Kamera var oğlum. Aa, dur dur. Kabında, kabında. Tamam, Turgut Bayraktar'ı çektim.
Biz temizledik. Şu anda doğamız tertemiz. Yine yine kirletirler mi bilmiyorum. İnşallah kirletmez. Bize mektup yolladı. Ceket yolladı. Kart yolladı. Bize çevremizi temiz tutmamızı söyledi. Her şey, her her pisliği gördüğünüzde alın. Çevremizi de temiz tutun dedi. Teşekkür etti sonra.
Çöpleri atıyorlar. Ondan sonra doğamızı kirletiyorlar. Biz de gidip çöpleri topluyoruz. Yine atıyorlar. Yine topluyoruz. Şimdi tertemiz yaptık. Hafta sonları yine atacaklar. Çevremizi pisletmemelerini istiyorum. Bakanımız bize hediye yolladı, mektup yolladı. Bizden çevre müfettiş temiz şeyleri verdi, şapka verdi, kart verdi. Bize buraları temiz tutmamızı istedi. Doğamızı kirletmememizi istedi. Her zaman topluyorduk. Yani bir karşılık için toplamadık. Karşılık gelmesi için toplamadık. Biz doğamız, çevremiz temiz olsun diye topladık abi. Onlara diyoruz ki lütfen burada çöplerinizi bırakmayınız.